Evet arkadaşlar. Selam. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Benim bugün arkadaşlarım gelecek. Hem muhabbet, sohbet, kendi aramızda Kur'an okuyacağız arkadaşlar. Şöyle onlara hediye aldım. Hediyede böyle yazı yazıyor. Anlamlı bir yazı ama vallahi gözlüklerim gözümde yok, okuyamıyorum şu anda. Şöyle bir hediye aldım arkadaşlar. Bunları açıp şuna koyacağım. Evet arkadaşlar, bu yıldızlı anahtarlık arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bunları buraya sıralayacağım arkadaşlar böyle. Beyaz krem rengi de varmış içinde. Benden onlara hatıra olacak arkadaşlar. Hava da bugün şansıma gerçekten çok güzel. Süper arkadaşlar. Arkadaş burada ilahi dinliyor. Güzel ilahi dinledik burada açtınız sağ olasın.
Haşırt.
Tuğba, ay Tuğba, Tuğba ben kimmiş beni söyle.
Tuğba kim kız?
Ne bileyim ben. Sultan abla bu adam kimdi kız?
Kaybederim.
Ne işi var burada onun?
Tek kişilik 750 ha.
He tamam.
Severim.
Onu da 3 tane.
Yok niye özellikle bunu koydun dedim ya.
Severim. Kaynatam seviyor.
He seviyorum.
Bu arada Beşiktaşlısını isteyebilir misin sen?
Yok Beşiktaşlısı.
Bu tencere senin canım.
Galatasaraylısı o tam Galatasaray değil ha.
Tamam.
Sarı kırmızı şey yıldızları var.
Şeye koy. Tepsilerine verirsin.
Yok, Beşiktaşlı olacak.
Bunda Galatasaray yazmıyor yani. Sarı kırmızı.
Bu da su gibi olduğunu silmekten. Artık çıkarttım herhalde.
Güneşe as. Güneşe as bunu.
Karının birinin elinde çorba kasesi varmış. 300 liraya satıyor. Bir tane grup var. Karılar elindeki her şeyi satıyorlar.
Bir yer sanki
Niye?
Evde.
çok açık gibi altı.
Kullanılmışlar mı?
Ha, kullanılmış, az kullanılmış ha.
Evindeki eşyalar. He, satar niye? Değiştirecek de zenginler.
Video çekiyor beni arkadaşım.
Neydi ben onu kullandığını alayım.
Yok öyle değil ya. Daha karı zorla aldım.
İhtiyacı olanlar. Ne kadar kaynanamda var ya, ne kadar varsa kurban.
Ben attım. Çöp bulamadım, nereye atacağım bunu?
300 liraya satıyor. Ama hala satıyor. Ben daha bu gruba girdiğimden beri satıyor.
Boşalttım az önce dışarı.
Demek ki satamadım. Ben onların evine şey aldım.
Nerede çöp?
Altı Galatasaray takım aldım 200 liraya.
Kullanılmış.
Kadın öyle kullanmış değil. Kadının çocukları şeymiş, Beşiktaşlıymış. Hediye gelmiş ona. Bir kere üstüne giymiş, daha giymemiş ama altı emin olmadım.
Hmm.
Evet arkadaşlar, su böreğimiz pişiyor, kızarıyor. Ama gerçekten sonu gerçekten çok güzel olmuş.
Ne şu herif Yok, yırtacak daha.
Kızarmış yani. Burada da dolmamız
Ya kalbim yerine çekti diyor. Ucuz kutu yırtmıyor.
pişiyor arkadaşlar. Çok sıcak.
Evet, bu da kızaracak arkadaşlarım. Burada her şeyim hazır.
Mantı mantı.
Bardaklarım falan.
Abi dikkat et Yusuf.
Şekerlerim. Burada mantım var, yoğurtlayacağım.
Dişleri kaymış benim çocuğa.
Burada kısır arkadaşlar.
2-3 günden beri burayı yara bırakmış.
Burada da
Nasıl biliyor musun? Kanamış. Ha burayı sanki bıçakla kesmiş.
patates salatam var arkadaşlar.
Çocuk sinirli oldu ha kaç gündür onun yüzüne.
Böyle.
Aradı dedi ki işte şu gün gel. Kaç gündür onlar işte. Şimdi okula gitmedi bugün. Gitti şimdi.
Allah niyetini kabul etsin Rabbim.
Evet, amin. Allah razı olsun. Hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar. Afiyet olsun.
Ferah abla bir tane tabak da ben alabilir miyim?
Wow.
Var mı tabak?
Kızın ne kadar akıllı. Vallahi bak.
Tabii
Ne güzel tabak yaptı, çekildi kenara.
Ben dedim o da
Ee.
Canım benim şeker misin? Ne istiyorsun?
Gerek yok.
Yemedin mi?
Abi kimin Kayseri bardağı?
Dolma nasıl olmuş Elif?
Hayır.
Eline sağlık.
Öyle bir şey.
Ha, bak var, bende de var.
Börek de koymuşuz. Bunu da götürüyorum.
Ben vereyim, ne vereyim sana uzak şey yapayım.
Az az yavaş yavaş.
Vallahi bilmiyorum. Çay çok doldurmuşuz. Bu kadar kişi var yine de çayı olmayan mı var?
Çay olan
Var var, Nurgül'ün var.
En meşhur sen mi yapıyordun?
Daha sonra belki.
Çok güzeldi. Bir tek onu yemiştim, o da çok güzeldi. Yağlı ballı.
Ben otururum, ilk ben kalkarım.
Şey, makineden çıkıyor sanki. Hiç şaşmıyor karnı.
Değil mi? Çok güzel. Ben çok güzel. Bir tek onu yemiştim, o da çok güzeldi.
Aynı yapıyor. Kaç sefer yedim.
Şey, mahlep var mı içinde? Çok güzel ama.
Afiyet olsun.
Bir tane daha ver.
Elinle ver, elinle ver, elinle ver. Sen ne zaman yedin o gün?
Ben mi? Ben yedim aldım kızım. Benim çocuğum saati geliyor.
Sen ne yaptın?
Benim kocamın saati geliyor.
Börek mi yaptın? Böreği sen mi yaptın?
Böreği biz yaptık üç kadın. Ondan sonra üç kadın.
Fazla verme.
Ben, Songül abla, Sultan abla.
Fazla verme diyor.
Dolmayı ben yaptım.
Verdi ya.
Hangi dolma?
Geri verdim ya. Bir tanesini. Öbürü de şeydi ama.
Oğlan aldı.
Tamam.
Bırakmadım sonunda.
Bu bana en son akşam dedi ki gelemeyeceğim dedi Sultan ablaya. Dedim Fatma nasıl olsa gitmezse ben de gelemem dedim. Anam bana sonra 12'de telefon açtı, hadi kalk gidelim yemeğe. Kızım eşim yarın bırakacağım.
Ben gidemezsem gidemiyorum bunlar.
Eşim diyor evde, eşim diyor eve yemeğe gelecek diyor. O da diyor ki bana, eşim diyor de gitmeyin diyor.
İşe gidecek dedim değil mi?
Def et diyor diyor kafamda.
Ama koltuklar getirip gelemedim.
Şey Arzu oluyor.
Ben de kızım.
Benim vallahi benim bana mı?
Mantını da yap.
Ege gelmiş.
Değil mi? Ama aşağı
Sultan abla Cemre'yle ancak orada Sultan abla. Sen niye
Sen doldurdun.
göremedim ya?
Ben de diyorum bu adam gitti. Bir de baktım
Ne yapacağım?
Sağ ol, teşekkür ederim. Bir de şeker versen bana.
Şeker olayını unutuyorum. Sürekli ben şeker kullanmadım.
Önceleri öyle miydi Sultan?
Ben olmadan bakmak istiyorum.
Dişlerinde.
Sultan sabah kahvaltı yaptı. Kalktı. Hemen buraya geldi.
Oturmuş geziyor bu.
Sen bir şey yaptın mı Zehra? Malzeme var.
Ben yedim geldim sen.
Benim gibi.
Fatma saati misafir geliyor. Oturmamış çay biraz ama. Yollanmış geliyorlar nereden geliyorlar.
Gelirler valla.
Her şey börekler yemedim.
Ben çocuğuma da yedim.
Şunlar da şeyin.
Ben artık yemeği için alırım. Birini kıdırmıştım. Zorla senin oğlan aldı yerine oturdu. Dedim ne oldu?
Şuna koymayı
Dedim ne oldu sen yemeğin yanına geç de dedim. Sen Muhammed'in.
Yemeğe koymayı unutma.
Evet. Tamam dedi, oturdular. Düştü mü şakanın?
Çayı biten var mı? Gidiyor.
Of Erdem ne kadar sıkıntılısın.
Ben de buraya geldiğimden çocuğum.
Evde yemek yok. Adam çıkıyor işte.
Aa sen de
Bugün de yok. Bugün de yemek yok. Kapıya gitti en sonunda.
Kübra alacak değil mi?
Nurgül senin ekmek var mı lan?
Allah'ını seversen. Ferah yesene, otursana.
Doydum ben, acıktıkça yiyeceğim.
Allah.
Elinize sağlık.
Güzeldi.
Güzel olmuş.
Sen desene. Asansör inmeden de in çıktı.
Dolma yemiş tane
Yürüme valla.
Ben gidiyorum.
Evet.
Ha, sen benim tencereye.
Erdem.
Yarın aldım yarın.
Yarın aldım ya.
Yarın sen
Ay şeyden geldi. Sen koyacaksın sen tamam.
Sultan ıslak mendil var mı?
Yok ya.
Burada burada. Çocuk bana diyor gelemedim ellerimi yıkamaya. Tamam yapıyorum yapıyorum. Binaya çıkalım diye şey yapalım.
Ben binaya çıkartamam.
Tatlı isteyen var mı?
Ben de alırım ben.
Gelmez.
Gelir gelsin de çocuklar bir alem.
Gelmez benim hayatta gelmez. Ağlar yine gelmez.
Asansöre mi?
Ben de geliyor ama.
Kübra ile gelmezmiş.
Kübra ile gelmez.
Ben de alabilirim.
Tek başına nasıl ne yapacak onu gelmeyip de?
Sultan ablam. Neyse tamam. 16 kesmişsin sen bunu.
O yüzden ben yarım saat önce
Gel Sertaç.
Vakit geldi Nurgül, ne yarım saati?
Ben gidiyorum ya.
Gel. Bu sefer kendi kestiğine sokarsan hep küçülecek parçalar. Alttakinin üstüne ben bir daha kesersem.
Çay gelmeyecek.
Gel bakalım.
Şey pasta. Ferah gibi midem alıyor.
Vallahi
Çeşmeden mi içiyorsunuz? Çok ben çok büyük geldi.
Evet, bayağı çok şeyler hazırlamış.
Hani Kur'an'ı değil de sanki.
Yok ya. Ben çanta almış oldu.
Gitti mi Kübra? Bir oturmasına çevirebilir İnşallah.
Evet.
Gidiyor.
Afiyet bal şeker olsun.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlarım gitti. Muhabbet, sohbet. Önce Kur'an'ımızı okuduk. Muhabbet, sohbet ettik. Ondan sonra yedik içtik. Böyle arkadaşlarım gelirken üç kişi böyle bir hediye almış. Hediye almışlar bana.
Gerek yoktu aslında ama almışlar. Sağ olsun. Öpüyorum onları buradan. Allah razı olsun. Çok güzel. Bir saniye. Evet arkadaşlar, açtım. Çok güzel şeyler almışlar. Sağ olsunlar. Harika. Evet, şöyle bir tabak almışlar. Çok güzel. Evet. Ay Allah'ım, minik minik çok güzel. Ay sağ olsunlar, Allah razı olsun arkadaşlarım. Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket arkadaşlarım. Sağ olun. Gerek yoktu aslında ama düşünmüşsünüz ama sağ olun. Arkadaşlar, benim arkadaşlarım çok iyiler. Sağ olsunlar, böyle hediyeler almışlar bana. Gerek yoktu ama keselerine bereket versin Rabbim inşallah. Allah'ım da bugün okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'de Allah hastalarımıza şifa, ölmüşlerimize rahmet eylesin inşallah. Öyle arkadaşlar. Poyraz geldi. Poyraz Bey arkadaşım getirdi okuldan. O da şimdi bir şeyler yiyor pastalardan. Yorulmuş, çok yorulmuş okulda arkadaşlar. Beğendin mi pastayı aşkım?
Beğendim, çok güzel.
Vallahi afiyet olsun annem.
Evet. Sağ olun. Teşekkürler. Ellerine sağlık. Ben ellerimi yıkayayım, geleyim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun paşam. Masayı kim kaldıracak? Ay <laughs> ben çok yoruldum.
O zaman ben kaldırayım.
<laughs> Tamam, ben kaldırırım. Hadi görüşürüz çocuğum. Hadi yıka da gel.
Görüşürüz.